Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar şöyle bir mega kutudan başlayabilir miyiz? Bak arkadaşlar bunu açacağım bakın arkadaşlar. Ama abone olup like atın. Sizce kaç tane şey çıkacak arkadaşlar? Merak ediyorum. Hadi dokuz çıktı ya. Diğeri içinde kaç çıkacak? Sizce parlar mı? Hadi parla parla. Bu parlarsa abone olmayın. Parlamadı. Abone olacaksınız kardeşim. Arkadaşlar bakın bunda e, kaç çıkacak sizce? Hadi bir tahmin edin arkadaşlar. Hem de ben konuşurken e, siz de bir videoyu durdurun. Orada bir, bir tane buton var arkadaşlar. Abone olun ve like atın arkadaşlar. Lütfen. Tek size ondan istiyorum. Neyse arkadaşlar. Açıyoruz. bir, iki, üç. dokuz geldi. Hadi parla parla parla. Bunun içinden bir tane parlayacak ama. Hı hı. İçmesin demişti zaten. Sadece parlayacak dedim. Hayır bak bu bal kabağı. Bal kabağısın hadi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Parladı. Yemin ediyorum parladı. Hadi. Bu sizin için gelsin. Hadi be. Neyse sizin için de bir yapıştırma için, yani yapıştırma için like butonuna o on çıktı. Hadi hadi. O bak yine beşte parladı. Bak parladı. bir, iki, üç. Abi. Abi ne diyorsun? Hadi ya. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Ya bu ne diyorsun ya? Abi bu kadar şanssızlık olur mu ya? Ya karakteri verseydim bari. Neyse bu da sizin için gelsin. on iki. on iki sizin için bakın. Sizin için. Hani bu sefer içinden bir tane parlar ya, değil mi? Aa, yemin ediyorum hep altı ile beş arası. Hatta altı, beş, dört, dördünde patlar arkadaşlar. Bakın bir tane daha patlarsa ben çıldırırım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Oha! Oha! Aga çüş. Ben bu oyunda oynarım. Bu videodan sonra oynarım arkadaşlar ben onunla. Kesinlikle test edeceğim. Onun videosunu da çekeceğim. Hiper smash. Abi lütfen Colt çıksın. Ben Colt çıksın. Aga oyun durdu. Lan <laughs> oyun dışarı attı bizi. He. O kadar güzel bir şey gelecek ki. He çıkarttı. Bak hele. Şerefsiz. Aha yanlışlıkla bastım ama bu çıktı. Arkadaşlar yeni seviyeler falan gelmiş. Arkadaşlar bunlar da oynamak istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Hatta bir, birazdan sonra da çekebilirim. Görüşürüz. Bye.